Sadakat Hanım yapmayın. Yapmayın ne olur. Yalvarırım yapmayın. Yemin ederim kimseye bir şey anlatmayacağım.
Durun! Ne olur durun Sadakat Hanım, yapmayın.
Alya, Boran nasıl öldü?
İyi ki doğdun Zerrin.
Şimdiye kadar hep suçladın beni kaçtım diye. Kaçmıyorum işte bak. Şimdi de sen kaçma.
Kırın kapıyı.
Dizimizin yeni bölümü bu akşam bomba gibi geliyor. Gerçekten çok kaliteli ve aksiyonlu bir bölüm bizleri bekliyor. Yeni bölümde herkesin beklediği, Alya ve Cihan'ın yakınlaşma sahnelerini izleyeceğiz. Bu yakınlaşmanın sebebi ise Cihan'ın, Deniz Cihan'ı kurtarıp Alya'nın kahramanı olmasıdır. Artık Cihan duygularını saklamayacak ve Alya'ya daha çok gösterecektir. Cihan Alya'nın üzülmemesi için annesiyle arasındaki sorunu çözmesine yardım edecektir. Cihan'ın, Deniz'i çocuğu gibi sevip onu mutlu etmesi Alya'nın da hoşuna gidecektir. Videomuz bu kadardı. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.